Merhaba Gökhan.
Merhabalar Fahri Hocam.
Bayağıdır görüşemedik yahu.
Vallahi ayran içtik, ayrı ayrı kaldık.
Yüzünü göremedik. Kaç aylardır göremedik yüzünü.
2 hafta olmadı mı ya?
Yani görüştük de biz video çekemedik.
Aa, evet o zaman doğru.
Arada aslında biz görüştük.
Geçen 2 hafta önce aslında şey oldu. Bir görüştük ama o sıra internetle ilgili bayağı bir sıkıntı yaşadık. Onu yapamadık.
Evet.
Haliyle bir kayıt alamadık. Onun öncesi de tabii ki bir iki üç haftada onu saysak bir aydan fazla oldu, doğru.
Çok oldu, çok yani. Bir de <coughs> seni görmek isteyenler de çok. Ne yaptıysan izleyicilere, yok işte hocam hep siz konuşuyorsunuz, Gökhan'ı konuşturmuyorsunuz. Hocam Gökhan nerede? Hocam işte ne yaptın? Seyircileri mi fiştekledin? Ne yaptın? <laughs> Herkes bir... Senin de hayranın çok baya.
Ah beni bir konuştursan neler diyeceğim, neler.
<laughs>
Neler anlatacağım.
Senin de bir hayranın çok baya. Baya bir şey yapan çok oldu böyle. Kitleni mi üzerime saldın? Ne yaptın? Hocam işte hep siz konuşuyorsunuz. Hocam hiç Gökhan'ı konuşturmuyorsunuz. Yok işte hocam Gökhan nerede?
Sağ olsunlar.
Bak seninkiler bilmiyorum artık fiştekledin mi? Ne yaptın? Seninkiler harekete geçti. Derin hücreler harekete geçti.
Ha. Ona göre yani. Ayağınızı denk alın.
<laughs>
Fanlarımla ben
Evet, fanlarınla arana girmeyeyim ben senin.
büyük oyun.
Yani korktum senin fanlarından şu anda. Şimdi The Great Reset.
Ay, sağ olsun.
Bu nedir ya?
Evet, değil mi? Son zamanlar.
Bu nedir?
Son zaman çok
Sen bize bahsetsene. Bu nedir? Neden bu önemli? Ne oldu?
aslında bu kavram pandemiyle böyle hayatımıza giren bir şey oldu. Kavram oldu. Çünkü tabiri caizse aslında dünya küçüldü. O keskin sınırlar yok olmaya başladı. Dolayısıyla uzaktan çalışılma kültürü pandemiyle beraber bir anda pat diye hayatımızın ortasına girdi. Dolayısıyla aslında bununla beraber insanın sorgulaması arttı aslında. Ya ben daha adil, daha sağlıklı, yani rekabetçi şartların daha böyle insancıl olduğu ve mutluluğa önem veren bir dünya düzeninde böyle bir coğrafyada yer arayışım mümkün mü sorusunun sanki bir cevabını aramaya başladı insanlar.
Ya. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu arayan insan aslında problemin de tabiri caizse göbeğinde başka bir çözüm bulmaya başladı. Tabii bu çözümlerden bir tanesi de ciddi anlamda bu göçten veya işte ciddi anlamda reset olma, istifa etme furyasını tetikledi.
Hı hı. Ha, bu dediğin de The Great Resignation diyorsun değil mi?
Çünkü insanlar... Heh,
The Great Resignation.
evet,
Tamam. O nedir? The Great Resignation ne?
aynen.
Bu aslında insanların kendini işe ciddi anlamda feda ettikleri düşüncesini artık saçma bulmasıyla bence doğan bir hareket. Dolayısıyla insanlar anlamlı şeylere zaman ayırarak artık vakit geçirmek istiyor. Hani iş tamam yine hayatımızın önemli anlamda zaten insanın da o anlam arayışı içerisinde bir işe yarar hissiyatına sahip olması için işlemesi lazım. Bir iş yapıyor olması lazım ama bir yandan da zaman yoksunluğu çekmek istemiyor insanlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla işin buna ciddi bir engel oluşturduğunu düşünüyorlar. Haliyle bu istifa göçü ciddi bir şeyi doğurdu. Yani böyle bir kavramın
Yani ciddi bir istifa dalgası var diyorsun. Başta Amerika olmak üzere.
ciddi bir istifa dalgası oldu. Yani şu anda hani rakam olarak emin değilim ama tabii bu da Amerika kıtasında olan bir hareket. Ciddi anlamda hani yani 4-5 milyon insanın çok kısa bir süre içerisinde istifa dalgası yaratmasıyla ilgili.
Çok tabii bu büyük bir rakam. Amerika'da 4,5 milyon istifa olması demek çok büyük bir rakam yani. Hani ne kadar büyük bir nüfusu olsa da 4,5 milyon kişi neden istifa ediyor? İşte bu demek ki anlam arayışı ve şeyle bu herhalde bağlantılı. YOLO. You live only once.
YOLO'yla evet.
You live only once.
Evet.
Yani hayata bir kere geliyorsun.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ne yapmak istiyorsan, girişimci mi olacaksın, sanatçı mı, neyin peşinden gitmek istiyorsan git mantığıyla herkes kendi şirketini kuruyor anladığım kadarıyla. Değil mi?
Ya şu anda hani kendi şirketini mi kuruyor konusu açıkçası henüz
Bir de şöyle bir şey var.
tam bir gerçekliği olmayabilir. Yani kesinlikle bu da onlardan birisi.
Bir data daha var. O da şu. 3'te 1'inden fazlası Amerika'da nüfusun freelancer olarak çalışıyor.
Ha, evet, bu çok doğru, tamam.
Yani bu daha da artıyor. Her geçen gün, ay, yıl daha da artıyor.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla nüfusun neredeyse yarısı artık gig ekonomiye kaymış durumda. Doğru mu?
Doğru, doğru.
Yani neredeyse yarısı. Hani bu dolayısıyla belki bazısı da bu şekilde proje bazlı işler yapıyorlar.
Onunla kesinlikle, kesinlikle.
Kontrat bazlı.
Yani pandemiyle beraber yani freelance ekonomi ciddi anlamda zaten büyüyen bir şey. Yani gerek dünyada gerek Türkiye'de kesinlikle.
Zaten evden çalışıyor herkes.
Yani o
Zaten evden çalışma kaç katına çıktı. Evet.
kesinlikle. Bir de zaten hani freelance'de insanlar aslında yani YOLO'nun bir uzantısı aslında. Ya ben sonuçta günde 8 saat sabit bir şekilde çalışmıyorum diyor.
Hı hı.
Yani kimisi 5 saat çalışıp geçinen insanlar da var.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında kendi zamanlarını tanzim edebildiği için yani aile arkadaşlık bağlarına daha çok zaman ayırabiliyor.
Hı.
Hatta işte biliyorsunuz Digital nomadlar artık ortaya çıkmaya başladı.
Evet. Evet.
Genç nesilde o da gidilemeyen seyahatleri hem seyahat edip hem çalışmayla beraber hayatını idame ettiren insanlar var.
Evet.
İşte daha fazla kitap okumaya zaman ayırmak veya hayallerini gerçekleştirmeye, hobilerine zaman ayırmak gibi aslında yitirilen anlam duygusunun peşinden farklı farklı türevleri ortaya çıkmaya başladı. Ama tabii ki asıl kaynak aslında YOLO. Bir tane hayatım var. O bir hayatı da yaşamam lazım.
Evet.
Dolayısıyla iş buna ciddi bir engeldi. Sabah kalkıyordun, 2 saat yol çekiyordun ki hani mega kentlerde bu zaten böyle.
Tabii, tabii. Evet.
İşe gidiyordun, belli bir mesai saati içerisinde harcıyordun. Gerisin geri akşam da aynı trafik ve zaman eziyetiyle beraber harcadığın zaman totalde çalışma, sonra gelip uyuyup dinlenme, geri aynı düzen, aynı döngü yine devam etmesi.
Genel.
Bu insanlar bunu kırmak istiyor şu anda.
Yani aslında bu insanlar itlik hergelelik peşinde koşuyorlar <laughs> diyebilir miyiz? <laughs> Herkes bir itlik hergelelik peşinde mi hocam?
<laughs>
Ne diyorsun?
Ya böyle itlilik hergeleliğe can kurban aslında.
<laughs>
Hani hakikaten baktığımızda
Bak sen de dijital nomad gibi giyinmişsin.
kesinlikle.
Şuraya bak, kaç tane renk var orada.
Ya sağ olsun bunu eşim ördü.
Dijital nomad gibi.
Harry Style şeyi bu, hırkası.
Evet. Evet, evet.
Böyle Ankara'da soğuk. Yani şu anda tabii dünyada da en azından kış yaşayan yarım kürede soğuk hava var.
Kaç? -10 falan değil mi? Evet, evet.
Nasıl? Evet, Ankara'da -10 falan. O yüzden hani böyle şey, yani içimde aslında tişört var ama bunu böyle giyince böyle sarılıyorsun da böyle yumuşak yumuşak sıcacık.
Daha bir, evet, evet. İyi olmuş, güzel.
Aynen öyle.
Bir de görselleriniz çok kötü hocam falan diyor. Bana da bir şey lazım. Öyle bir ceket lazım. Rengarenk bir şey olsa da ben de giysem de bir renk katsam. Şu benim bıktılar artık aynı ekrandan. Kusacaklar artık benim <laughs> izleyiciler şu arka fondan falan.
<laughs>
Şey yapacağım. Sahne kuracağım ben de. Onunla, neyse. Ama bu şeyi konuştuğumuz iyi oldu. You live only once. İşte The Great Resignation, The Great Reset.
Tamam.
Çok büyük gig economy, çok büyük dönüşümler geliyor. Geldi. Artık bunların da etkilerini herhalde yavaş yavaş göreceğiz. Ne diyelim? Siz de işte ne yapabiliyorsanız yapın yani. İtlik hergelek <laughs> peşinde koşun arkadaşlar.
Yani
YouTube kanalımı açacaksınız, Medium'da mı yazacaksınız? Bir taraftan side hustle diyoruz değil mi? Side hustle'larınızı harekete geçirin. Yani full time bir bütün işini mesleğe ayırmak yerine ya da bütün her şeyin varın yoğun bir şirkete vermek yerine varını yoğunu ki aynı şirkette kalma diye bir şey de yok artık. Kariyerler çok fazla değişiyor. Kendine zaman ayır. Kendi sanatına, girişimciliğine, hayallerinin peşine düş diyebiliriz değil mi? Buradan o çıkıyor.
kesinlikle.
Bütün dünya bu yöne doğru.
Kesinlikle.
Teşekkürler.